Sayın Genel Başkanım saygılarımı sunuyorum. Ee, e, Sayın Genel Başkanım şu anda Hakkari'deyiz.
Sağ olun paşam.
Şehit Uzman Çavuş Nedim Korkmaz, vatan evladımızın babasının evi Ramazan Korkmaz'ın yanındayız.
Evet.
Ee, kendisi 30 Kasım 2022 tarihinde Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde kahramanca hain PKK terör örgütüyle mücadele esnasında şehit düşmüş.
Evet.
Bu vatan toprağına hepimizin şehidi olarak tescillenmiştir.
Evet.
Kendisi Vakur e, babası Ramazan amca yanımızdadır. Kendisinin dört çocuğu ve annesi de buradadır.
Anne de, anne de burada.
Dört çocuğundan ikincisidir. Kendisi o zaman bir e, duygulu ifadede bulunmuştur. Dört çocuğumun diğerlerinde bu vatan için şehit vermeye hazırım şeklinde. Ben kendilerine takdim ediyorum. Sayın vekillerim de yanlarımda saygılarımızı arz ediyorum efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim paşam.
Sayın, <clears throat> Sayın Genel Başkanım saygılarımı sunuyorum.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Allah Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın inşallah.
Tüm şehitlerimize Sayın Bakanım.
Allah sizlere ev sabrı nasip etsin.
Tüm şehitlerimize Sayın Bakanım çok teşekkür ederim. Amin.
Çok memnun oldum kardeşim sesinizi duyduğuma.
Anneyle anneyle getirin.
Hepinize, ailenize Allah ev sabrı nasip etsin inşallah.
Amin.
İnşallah cennette buluştursun kardeşim.
Amin Sayın Bakanım. Amin. Amin Sayın Bakanım.
Sayın Genel Başkanım.
Allah cennette buluştursun.
Sayın Genel Başkanım bir de şehidimizin annesini takdim ediyorum.
Efendim.
Sağ olun efendim.
Tabii. Tabii.
Saygılarımla hanımefendi. Nasılsın?
Sevgili kardeşim ben iyiyim. Ana ana olmak çok zor iş. Allah sabır nasip etsin.
Valla çok zordu. Çok zordu.
Allah cennette buluştursun
Sağ ol.
Allah tüm
sen kardeşim.
Teşekkür ederim.
şehitlerimize bir cennetin mekan
Allah razı olsun.
Allah
etsin.
Allah devletimizi
başka evlat acısı göstermesin.
Şehitler.
başımızdan eksik etmesin. Teşekkür
Allah
Hepimizin acısı aynı
ederim.
başka evlat acısı
acıdır.
Sağ ol.
göstermesin kardeşim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Allah, Allah razı olsun.
Saygılar sunuyorum.